Lütfen emeğimize saygı gösterin şeklinde bir açıklaması olmuştu. Zeki topla buluşan oyuncu. Zeki havalandırdı. Savunmanın arkasına doğru. Kaleci Janosevic bir an tereddüt etti. Çaprazda gol pozisyonu, vuruş ve gol! Gol, gol, gol! Antalyaspor golü buluyor, çabuk buluyor. bir sıfırlık üstünlük karşılaşmanın henüz başındayız. İkinci dakika. Sezer'in kaydettiği gol. Üçüncü dakikaya giriyoruz. İkinci dakikada gelen gol yine izliyoruz. Sezer çaprazda topla buluşuyor. Vuruşunu yapıyor ve topu ağlara yolluyor. Takımın tecrübeli isimlerinden birisi Sezer Badur. otuz yaşında, Berlin doğumlu. Futbol altyapısını Berlin'de ve Almanya'da almış bir oyuncu. Sezer işte bu şekilde topla buluşuyor ve maçın henüz ikinci dakikasında onun attığı golle bir sıfır öne geçiyor Antalyaspor Adana Demirspor karşısında. Yerden pası. Şut şansı, Emrah vurdu. Kaleci ikinci hamle ve gol! Emrah atıyor. Dakika elli beş. iki sıfır oluyor skor. Kaleci Janosevic'in müdahalesi yeterli gelmiyor. Antalyasporlu oyuncuların gol sevinci. Tribündeki taraftarlar ekranlara geliyor. Emrah. Tekrar izliyoruz. Bu vuruşu yapıyor. Savunmaya da çarptı. İlk hamle. Ama Janosevic'in eline çarpan top dönerek yere düşünce çarptığı noktada yine kaleye doğru yönleniyor ve ağlarla buluşuyor. İşte görüyoruz. Skor iki sıfır oluyor. dokuz gol atmıştı Emrah bu sezon, onuncu golüne imza atıyor. yirmi iki yaşında, takımda dördüncü sezonu. Avrupa Şampiyonası grup eleme maçlarında da milli takımda oynuyor. Şimdi Zeki uzun mesafeli oynadı. Gökhan koşuyor. Gökhan kontrol edemedi. Hakan. Top kaybı çok kritik bir noktada. Uzaktan vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol! Sezer atıyor. üç sıfır oluyor. Kaleci Janosevic'in büyük hatası. Dakika yetmiş üç. Sezer kendisinin ikinci takımının üçüncü golünü atıyor.
Janosevic'in üzüntüsü ekranlara yansıyor. Çok büyük bir avantaj yakalıyor Antalyaspor şimdi. İşte o bölgedeki top kaybı pahalıya patlıyor. Sezer topu alıyor, sert vuruş. Janosevic ellerinin altından kaçırıyor ve top ağlarla buluşuyor. Bir başka açı, topun ağlarla buluştuğu an ekrana yansıyor. Bu arada oyuncu değişikliği olacaktı ama Can Arat'ın bir müdahalesi oldu.